Evet, iOS 26.1 bütün dünyada şu an yayında ve herkes bunu indirebiliyor. Evet, yüklemek için de ayarlara giriyorsunuz. Genele tıklıyorsunuz. Yazılım güncellemeye girdiğinizde buradan iOS 26.1 eğer sizde varsa buradan yükleyebilirsiniz. Evet, yeni gelen özelliklerden bahsetmek istiyorum. Şimdi ayarlara girdiğimizde burada ekran ve parlaklığa tıklıyoruz. Burada Liquid Glass'ı göreceksiniz. Saydam ve hafif renkli seçenekleri geldi. Burada hangisi hoşunuza giderse bunu kullanabilirsiniz. Hafif renkli yaptığınızda ise Liquid Glass tasarımı birazcık değişecektir ve normal böyle eskiden hoşumuza giden tasarıma geri döneceksiniz. Ben bunu hafif renkli de kullanmayı tercih ediyorum. Liquid Glass'ı çok fazla beğenmemiştim. Evet, burayı kapatalım. Şimdi gelen başka bir özellik göstermek istiyorum. Şimdi ayarlara girdiğimizde gizlilik ve güvenlik seçeneğini tıklıyoruz. Buraya girdikten sonra da en aşağı kaydırıyoruz ve burada arka planda güvenlik iyileştirmelerine giriyoruz. Burası sizde otomatik olarak yükle seçeneği gelecektir. Bunu açık bırakmanızda fayda var. Çünkü herhangi bir güvenlik iyileştirmesi geldiğinde buradan otomatik olarak telefonunuza indirip kuracaktır. Bu da bence güzel bir şey. Bunu mutlaka açıkta bırakın, sakın kapatmayın. Evet, şimdi ise eğer ki Apple Music kullanıyorsanız Apple Music'e gelen yeni özellik sayesinde müzikler arasında bu şekilde kaydırarak geçebiliyorsunuz. Ben genelde Apple Music kullanmıyorum. Spotify kullanıyorum fakat Apple Music kullananlar için de gerçekten güzel bir özellik olabilir. Yani yana kaydırarak bu şekilde müzikleri geçebiliyorsunuz. Yani buna tıklasanız da geçebiliyorsunuz da böyle bir özellik getirmişler. Yani çok da gerekli miydi bilmiyorum. Apple Music kullananlar yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi burayı kapatalım. Benim hoşuma giden başka bir özellik var. Bunu göstermek. Buradan bakın ayarlara girdik ve kameraya tıkladık. Buradan aşağı kaydırdığımızda kamerayı açmak için kilitli ekranda kaydır var. Burası normalde sizde aktiftir. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi ben tuş kilidini kapattım. Normalde ekran kilitliyken telefonu bu şekilde yana kaydırdığımızda ana ekranı gördüğünüz gibi kamera açabiliyorum. Fakat yeni gelen özellik sayesinde bunu kapattığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Telefonu kapattınız, açtınız ve artık kameraya bu şekilde erişemeyeceksiniz. Bu özellik hoşunuza gidebilir, gitmeyebilir. Bunu kullanabilirsiniz. Şimdi güzel yanı nedir? Yanlışlıkla telefonun kamerasını açmak zorunda kalmıyorsun. Bu güzel bir şey. Kötü olan şey nedir? Ben normalde ne yapıyorum? El fenerini açıyorum. El fenerini açtıktan sonra da el fenerini kapatmak için de ekranı sola kaydırıyordum. Bu özelliği açtığım için de ne yazık ki bunu kullanamıyorum. Normalde ben bu özelliği kapalı kullanacaktım. Fakat el fenerini bu şekilde kapatamadığım için de ben bunu açık olarak kullanmayı tercih ediyorum. Ama karar sizin. Evet, bir diğer değişiklik ise telefon bölümünde. Şimdi telefonu açtığınızda şaşırmayın sakın. Böyle yeni bir tasarım göreceksiniz. Bu tasarımda düzeltmenin çok basit bir yöntemi var. Sağ üstteki 3 çizgiye tıklayın. Buradan bakın birleştirilmiş var. Bunu klasiğe çekin. Abi gördüğünüz gibi hızlı arama geri geldi. Son aramalar burada tekrardan karşımızda. Kişiler, klavye, sesli mesaj. Ben bunu klasikte tutarım abi. Klasik benim için iyidir. Bu arada ben biliyorsunuz telefonumu bu şekilde kılıfsız kullanıyorum. Aylardır, yıllardır. Şöyle göstereyim sizlere. Ama artık bir tane çocuğum var ve korkmaya başladım. Çünkü ne zaman telefonumu elime alsa koşmaya başlıyor ve biliyorsunuz hassas cihazlar bunlar. Hemen kırılabiliyor ve yani şu arkanın tamiri de kaç bin TL Allah bilir. Bu yüzden de şöyle bir kılıf var. Hemen göstereyim size. Vivo markasına ait Aramid Air Premium Case. Çok güzel bir kılıf. Çok hoşuma gitti. Bunu da şöyle açmak istiyorum. Bunu da bu video arasında hemen göstereyim.
Hoşunuza giderse de ürünün linkini ben açıklamaya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Aldım. Çok güzel. Yani dokunması falan çok güzel. Şöyle göstereyim. Çok premium bir kılıf. Zaten bunu elinize aldığınızda hissedeceksiniz. Hem hafif hem de gerçekten çok üst düzey bir koruma sağlıyor. Diye de oldu. Kılıf sevmeyenler için gerçekten alınabilecek en iyi kılıflardan bir tanesi. Bazı iPhone kullanıcıları telefonu böyle hissetmek ister. Ben de onlardan biriyim. Bunu taktığımda hiçbir problem yok. Çok rahat bir şekilde hissedebiliyorum. Ayrıca kamera bölümünde de şöyle güzel bir detayı var. Yani bunu böyle koyun. Tripod şeklinde. Bunu böyle kullanabilirsiniz. Siz de böyle incelemek isterseniz de bunun linkini açıklamaya bıraktım. Oradan alabilirsiniz. Tekrardan göstereyim. Yani telefonum tekrardan harika bir görünüme kavuşmuş oldu. Şöyle yanlarını da göstereyim. Hani yan tarafları açık. Alt tarafı da bu şekilde. Benim hoşuma gitti. Bunun böyle önerisini yaptıktan sonra da tekrardan diğer özellikleri anlatmaya devam edebiliriz. Ayarlara yeni bir bölüm gelmiş. Bu bölüm neymiş? Gelin hep birlikte bir bakalım. Ayarlara girelim. Buradan aşağı kaydırıp genele giriyoruz. Burada geldik, aşağı kaydırdık. Burada bakın bir yerel çekim özelliği gelmiş. Buna tıkladığımızda burada ne diyor? Daha sonra kaydetmek ve düzenlemek amacıyla bir arama sırasında kendi sesinizi ve videonuzu kaydetmek için denetim merkezine yerel çekimi ekleyin diyor. Konumu kaydetti. Buradan da konumu seçebiliyorsunuz. Çok güzel. Yani artık bir arama esnasında kayıt yapabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir özellik. Hoşuma gitti. Apple bu özellik için teşekkür ederim. Bunu en kısa zamanda deneyeceğim. Evet, burayı da kapatalım. Evet, burayı da kapatalım. Evet, şimdi de şöyle bir alarmı açalım. Şöyle bir 5 saniyelik bir sayaç açtım ve kapattım. Bu alarm çalacakmış gibi düşünelim şimdi. 2, 1. Telefonda alarm çalıyor ve artık alarm çaldığında durdurmak için kaydırın özelliği geldi. Bu şekilde kaydırıp kapatabiliyorsunuz. Ama merak etmeyin, bu özellik hoşunuza gitmediyse bunu kapatmanın bir yöntemi var. Peki nasıl? Şimdi burayı açtık. Ayarlara giriyoruz. Ana ekranına geldik. Erişilebilirliklere tıklıyoruz. Buradan dokuna tıklıyoruz. En aşağı kaydırıyoruz ve burada tek dokunma eylemlerini tercih et diyoruz. Bunu yaptığımızda tekrardan alarmı açıyoruz. Başlattık. 4, 3, 2, 1 ve artık gördüğünüz gibi burada yinele ve durdur seçeneği var. Yani bu ayarı bu şekilde yaparsanız yinele ve durdur gelir. Az önceki gibi bırakırsanız da sürükle bırak yöntemi sayesinde kapatma özelliğini kullanabilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Şimdi ise fotoğraflara bir güncelleme gelmiş. Bakalım ben göstermeden fark edecek misiniz? Fotoğraflara giriyoruz. Buradan bir video açtığımda bir şey değişti. Çok da önemli bir detay değil ama yine söyleyeyim ben size. Bakın şuradaki bar değişti. Burası eskiden bir çizgi halindeydi. Fakat şimdi daha böyle kalınlaştırılmış, daha birazcık daha böyle büyütülmüş. Yani aslında kullanımı birazcık önceki sürüme göre daha da güzel olmuş diyebiliriz. Çok önemli bir detay değildi ama yine de her şeyi anlatmak istiyorum. Bu yüzden bunu size gösterdim. Evet, şimdi notlar bölümünde de bir değişiklik yapılmış. Şimdi o yüzden notlara girmemiz gerekiyor tabii ki. Girdik. Buradan artıya tıkladık ve selam dedik, nasılsın? Bu ekran geldiğinde bunu böyle sola kaydırdığımızda yeni bir ekran geldi. Burada bakın yazma araçları var, bağlantı ekle var, dosya eleştiri var, biçim var, seçim bul ve playground ekle var. Yani bu tasarım da yeni geldi. Bunu böyle istediğiniz gibi bu şekilde tabii ki kullanabilirsiniz. Yazma araçlarına girdiğimizde ne oluyor? Apple Intelligence gelmişti. Türkçe dilini destekliyordu. Buradan düzelt, yeniden yaz, işte profesyonel, kısa ve öz gibi şeyleri kullanabilirsiniz. Yani bir mail yazmak, bir not yazmak artık hem Apple Intelligence'la daha da kolay bir hale geliyor. Bunu da size söylemek istiyorum. Ve artık Apple Intelligence Türkçe dilini desteklediği için de burada ayarlara girdiğimizde Apple Intelligence ve Siri'ye tıkladığımızda Apple Intelligence'ı buradan açabilirsiniz ve dili nihayet Türkçe kullanabilirsiniz. Bu arada hesap makinesine de bir güncelleme gelmiş. Şimdi hesap makinesi yazalım, açalım. Burada sol üst tarafa geçmiş var. Buna tıkladığımızda artık eskiden hangi işlemleri yaptığımızı buradan tek tek görebiliyoruz. Yani bir işlem yaptıktan sonra bunu sildiğimiz zaman, kaybettiğimiz zaman artık geri dönüp buradan tekrardan bakabiliyoruz. Bunlara ek olarak da artık Apple Intelligence'a geldiği için de iPhone 15 Pro ve üzeri telefonlarda işte fotoğraftan nesne silme özelliğini rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Bunun için bir fotoğraf açtığınızda buradaki 3 çizgiye tıklamanız gerekiyor. Ardından buradan düzelte tıklamalısınız. Düzeltme hazırlanıyor yazısını bittikten sonra da fotoğraf içindeki böyle hoşunuza gitmeyen nesneleri kaldırabilirsiniz. Örneğin ben şuradaki yan tarafı bir kaldırmak istiyorum. Bakayım nasıl kaldıracak. Binayı çok güzel bir şekilde kaldırdı. Burada önde ben varım. Bunu da kaldırmak istiyorum. Bakalım beni görüp rahat bir şekilde kaldırabilecek mi? Fena değil. Birazcık bozdu ama yine de kaldırmayı başardı. Şu yerdekileri düzeltelim. Gayet güzel. Başarılı bir şekilde beni kaldırdı. Bu özelliği de artık kullanabiliyorsunuz. Evet, iOS 26.1 ile gelen güncellemeler bu şekildeydi. Yine ben bir önceki videomda da iOS 26.1 RC gelen güncelleme yapmıştım. Yine orayı da izleyebilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sağda ve solda çıkan kartlara tıklayarak da beni izlemeye devam edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere de kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.